Bakar mısın?
Buyurun.
Beni
Hanımefendi.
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 Hanımefendi. Ya kendinde değil.
Ay ne oldu acaba, hasta mı?
Birden külçe gibi yığıldı.
Hanımefendi.
Dayak yemiş sanki.
Hanımefendi beni duyun mu? Ambulans çağıralım. Hanımefendi.
Ambulans.
Çekilin bir bize müsaade eder misiniz? İşimizi yapalım.
Mehmet, kimmiş bileyim mi? Yakup Ağa çarşıda ibret olsun diye dövmüş değiller. Bu içeride yatan gelini. Büyükoğlu rahmetlinin karısı.
İç kanama devam ediyor. Sıvı takviyesine devam edelim. İlaçların dozlarını değiştirdim. Hemşireye bilgi verirsin.
Peki hocam.
Kan bankasından da 3 ünite kan isteyin. Yakınlarına ulaşılırsa birkaç gün müşahede altında tutacağımızı söyleyin.
Tamam hocam.
Sağ ol Hacer'im. Ha, nohutları ısladın mı?
Isladım hanımım.
Ey, hadi sen git yat şimdi.
Allah rahatlık versin.
Sağda, sağda.
Destur hayvan!
Aman da oğlum gelmiş, ejderim gelmiş. Kader, çay dök abine.
Sana yasak değil mi lan? Sonra böbreğim diye hastane hastane bizi mi gezdireceksin?
Çarşının ortasında dövmüşsün Gülperi'yi. Ağzını burnunu kırmışsın.
Ne o? Zoruna mı gitti?
Kader. Kız Kader. Ha, ha. Kuzum kalk, kalk kuzum kalk. Kalk biz yatalım gel. Gel biz seninle yatalım.
Baba biz seninle ne konuştuk? Ne anlaştık ha?
Bu takıntını işine de göstersen başıma müdür olurdun Ejder Efendi. Hırıta kaymakama çıkmış. Kızımı kaçırdılar diye. Ne diyecektim? Sarılıp alnını mı öpecektim? Benden kaç yaş küçük herifçioğlu dikildi karşıma. Bu durumu düzelt de büyüklüğünü görelim dedi. Ama dur. Sabah Allah kerim. Bu durum nasıl düzeltilirmiş dünya alem izlesin.
Bu durum bana patlayacak bilin değil mi? İhtimal varsa da o da artık sayemde yok.
Ejder, oğlum nere? Gecenin bir vakti nere çocuğum? Üstüne varmasan olmuyor değil mi?
Geç. De hadi herkes yatağa.
Sabaha kendine gelir. Ama birkaç gün kalması lazım. Ben dışarıdayım, bir şey olursa.